Buraya döndürüp de çeksene Emre. Şarjı da yok varmış.
Var ya iki tane abi, etrafı çekiyorum işte, bir dakika dur, her yeri çekeceğim, rahat ol.
Evet.
Pazarı çek.
Şarjım çok var.
Aa, o videoyu biz de alırız.
Arkadaşlar kanka merhaba.
Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Benim de kanalıma hoş geldiniz.
Evet.
Tayland'da markete gidiyoruz. <laughs> Bu kadar pa- pazara gidiyoruz.
Marketin adı ne?
Nata markete, Naka, Naka market.
Naka.
Evet, Naka Market.
Umarım süpermarket.
Bakalım bizi neler bekliyor.
Yok ya pazar bil ay.
Ben diyorum ki bizi neler bekliyor? Nasıl? Yok ya, normal pazar. Biraz heyecanlandırmamız lazım.
Pazar pazar bekliyor. Şey işte dünyanın en büyük pazarlarından birine gidiyoruz arkadaşlar.
Çok çok enteresan şeyler var.
<laughs> O da benim gibi. Benim gibi.
Tayland'dayız, yanlış anlaşılma olmasın. Bayrağı çekeyim de.
Bak iyi göster. Soğuk şeyler. Viski partide horoz var. Hadi.
Evet evet. Aman arabalara dikkat.
O bak beleş mi ya?
Vallahi bilmiyorum. Biz de zaten elli
Ya sen nereden gidiyorsun babanın yoluymuş gibi ya?
Bak.
Melis'e bak ya.
O zaten buranın şey yabanisi.
Ya ben gibi açım.
Aynen. Birazdan bu yolda hak iddia edeceksin ya. Öyle bir yol açıyorsun ki.
Forget me not. Burada çok güzel fotoğraf çekilir ben. Hemen bir tane çekeyim. Bu arada bu binalar var ya,
Seni mi çekeceğiz?
Ha.
bunlar Portekizlerin yaptığı binalar.
Belli zaten.
Ben biraz Küba esintisi almıştım. <laughs> Kardeşim ünlü biri olabilirim de.
Ne olabilirsin?
Kanka geldik.
Ne?
Alo.
Kaç?
Sadece üç mü? yüz dolar verdim. Sadece üç bin baht mı?
Gerçekler diyorum gel.
Canlı canlı alıp oraya attı ya.
Bu ne acaba? Ölenleri ayırıyor.
Ama onda aklım yok. Yılı baktım. Ay bu çok tatlı değil mi?
Güzelmiş bak o.
Böyle bir sürü şey var.
Ne kadar? Ha? Sonra.
How much?
Ne kadar ne kadar sahtesin ya. Bu ne? Bunlar ne bilmiyorum. Bu elma galiba değil mi?
Karışık meyve salatası.
Üzüm bence. Bu ee, guava, elma.
O kadar iğrenç kokuyor ki şu. Kalamarı kızartmış bunlar ya.
Ah.
Kafasıyla.
Bu yirmi beş mi doksan beş mi abi?
Bu ne ki?
Ne o ya?
Şey bu ahtapot.
Sen aklımızı alalım mı? Ne o?
Geldik, kalamar aldık.
Aa, ben
Sen bunu da al.
Kalamarı böyle, bunlar enteresan kokusu ya.
ben böyle şeylerde hiç anlamıyorum. Aa, onu öyle mi verecek bize?
Bunu bunun içine bu sosa karıştıracak.
E, iyi hale geleceğiz.
I know. Böyle alsaydık.
Thank you.
Thank you, thank you. Ee, kapunka.
Bak bak bak. Şov da yaptı. Emre'ye de alalım bir tane.
Dene.
Kapunka. Hadi, hadi.
Ben yemem ya.
Emre lütfen. Ya Emre ya.
Ben asla denemem. O zaman Melis yesin.
İyi tamam, biz denerken çekelim.
Hayır, Melis yesin, benim damak tadımı biliyorsun. Sen bakın bir çekiyorum.
Tamam, ben bakacağım. Sen çek bizi, ilk deneyeceğiz hadi.
Bizi çek bunu da al.
İkisini aynı anda.
Video. Arkamıza buraya mı versek?
Işık bilmem var. Işık iyi mi? Karanlık çıkıyorsa seni döverim Emre.
Yok be, güzel.
Ay. Aa, hayır. No, almam, bugün yedim.
Bu enteresan yiyecekten yiyeceğim.
Hayır ama bak başka bir şey.
Kanka bilmiyorum ne.
Coconut pancake bu.
Ne ya?
İnşallah güzeldir. Iı, kokusu iğrenç.
Dene bu ya. Bu mu?
Kanka bunu <laughs> nereye atacağım bilmiyorum. İğrenç. Ben bunu yemem. Net söyleyeyim. Al. Bu <laughs> çöp öğütücümüz. Ne verirsen öğütüyor. Sorgulama yok. Bu neymiş?
Sweet.
Sweet.
Sweet, right?
Kanka burada coconut ne yapıyorlar ya? Coconut pancake.
Anlamıyorlar.
Öyle bir şey. Saçma sapan bir şey.
Deneyelim ya. Şunu bitirelim.
Aha.
Bunu çek.
Çık bakayım. Bu neymiş ya?
Kanki.
Hello.
Hi, what are you doing?
That one.
Tayvan.
That one is the same, same thing.
Tayvan. Tayvan.
Eat, eat all together with the leaf.
Leaf.
Ah.
Eat leaf is with the leaf. We grow it, we grow it, no problem.
Ah, no. Wow, süper.
Like a Thai herb.
Elime verdiniz.
Bu ne? Sen bu çeklerini sonra bana göndereceksin.
Tamam. Çekil ama sen oradan, ben çekeyim. Oradan da çekil.
Kanka ölü yengeç. Bu da midyenin içi.
Ön taraf güzel, ön taraf.
Harita yapmışlar.
Bu ne ya?
Rice.
Bu içli köfte mi?
Dışında rice kaplı.
Aa, sushi var.
İşte herkes bundan alıyordu.
Kanka suşilerin oraya geldik. Adını söyleyemiyorum.
We are just looking.
Melis'i kaybettik.
Çekemedim tezgahını.
İşte o meşhur durian bu.
Allah günah almasın da sen ne kadar iğrenç bir şeysin ya. Kanka ördek kafası. Bunlar böyle kafası da satıyor. Seviyorlar kafasını. Abi her şey anlamadım. Bu ne ya? Baba bak kaçmaya çalışıyor. Kaçmaya çalışıyor canlı. Canlı canlı attı. Bak hala canlı. Bak bak kaçmaya çalışıyor.
İki, iki.
Abi Türk müyüz? Anladığım kadarıyla Türk değiliz. Kanka Türk zannettim, Türk değilmiş. Pardon. Bir saniye, bir saniye. Arkadaş bu ya Allah günah almasın da bu ne saçma sapan bir pazar ya. Baba baba, bak hareketlere bak. Ulan tavuğun ayağından ne istediler bunlar? Bildiğin kafasıyla.
Ay nerede iğrenç bir şey var? Gidip onu çekiyorsun. Nereden geldi diyelim. Az önceki yaprak sarma.
Yaprak sarma.
Hadi alın.
Yaprak sarma.
Sarma mı alacağız?
Denemeyelim mi?
Deneyelim ya. Aynen de gel.
Aa şuraya bak, bu sushi'ler daha güzel. Kanka pineapple su içiyorum. Çok güzel. Vallahi beğendim. Buradaki tek beğendiğim şey bu he. Gerçekten. Hmm.
Çok tatlı değil mi?
Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Para isteyecek o senden.
Bende para yok diyeceğim.
Buradan mı?
Düz düz, bura çok dar ya. Pardon.
Okey okey.
Okey okey okey. Abi bıçak. Bugün adalet dağıtıyoruz.